Ne yapıyorsunuz ya siz burada?
Gördün mü bu oğlan? Bu oğlan şehriye gitti. Bu oğlan Muzaffer diyor ki akşamından yine bu oğlan nereye gitti diyor.
Ya.
Al. Annem neredesin al.
Yatıyor kız yatıyor.
Yatıyor mu ya? Ne yatması ya bu saatte? Şokta şu an.
O adamlar.
Oğlum çok yakın geçeceğiz lan. Ödü patlamasın. Dur bana başlatma, çekme.
Başladım.
Adam lan o.
Amca amca.
Teyze teyze baksana geliyor teyze.
Amca amca.
Amca teyze teyze geliyor. Bu amcaymış.
Amca görüşürüz.
Adam da şaşırıyor.
Nasıl yapayım ya?
Nasıl yapayım?
Nerede kenar?
Böyle yapalım.
Aha gözümün şeyinde.
Dur oğlum.
Kız bundan da tam dibinden dişi sökmüşüm.
Sivilce o ya.
Gel gel gel.
Hadi Gamze gidelim. Ben kilidi alayım geleyim.
Hadi bir daha.
Rize'den çıktım yola ikizlere dur kazan. Rize'den çıktım yola ikizlere dur kazan. Nasıl haydi bizim bu ya bu ya bu yazıları yazan bu ya.
Selam.
Sen onların yanına ne gidiyorsun? Onlar yeni evlenmiş çift.
Dur olmadı dur.
Azıcık daha git bakalım.
Dur ışık güzel değil ışık.
Belimden tut belimden. Kastın beni.
Güzel oldu. Şimdi gelin ben toplu çekeceğim.
Ya ikimizi bir çek dur.
Yok onlar önce ikisini bir.
İkimizi bir çek bir de sen gel Begüm çeksin.
Atar limana üzdüm gemileri, Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir atar.
Dururken çekiyor. Bizi de çek bak. Aha tim tim gidiyor, tim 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 karanlığa kavuştu. Aha gitti.
Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum. Yeri geldi bağırdım, yeri geldi mum oldum. Hayat felsefesini gurbet ellerden aldım. Gırtlağına kadar doldum, yeter artık patladım. Mutluyum, huzurum var, çok iyi durumum var. Gururla taşıdığım şerefim, onurum var. Deli doluyum ama benim de bir kalbim var.
Geliyor, geliyor.
En azından bir adım itibarım var.
Geliyor bas. Oho!